Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan. Arkadaşlar bugün Fenerbahçe Denizlispor maçına arkadaşlarımla beraber tepki vereceğim. Yanımda Muhammed ve Ferhat var. Ferhat ilk defa geliyor. Hoş geldin sen de.
Hoş bulduk.
Şimdi skor tahmini alacağım sizlerden. İlk önce Muhammed'den alayım. Muhammed, sence?
Şimdi ceza sahasına
1-1.
Niye?
Samatta indirdi.
Hiç içimden hiç galibiyet gelmiyor.
Valencia. Valencia. Top dışarıda.
Galibiyet gelmeyecek diyorsun. Yani ilk Emre Belözoğlu'nun maçı.
Ne yapayım ya?
<laughs> Ne bileyim belki kazanır diye diyorum. Ferhat sence?
3-0 Fenerbahçe.
3-0 Fenerbahçe, iddialı bir skor. Ben de 2-1 Denizli diyorum. Ama umarız ki benim skorum tutmaz. Fenerbahçe kazanır. Bismillah diyoruz ve başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Ceza sahası.
Beyler hadi.
Pelkas.
Hadi.
Topu taşıdı Pelkas.
Çok güzel be.
Pelkas pası Valencia. Ondan bir kez daha Pelkas'a.
Çok güzel be.
Pelkas çalım attı, ceza sahasına girerken yerde kaldı.
Çok güzel. Ver.
Oyun devam ediyor. İtirazı vardı Pelkas'ın. Devam dedi.
Hocam.
Cüneyt çalımı yapamadı.
Şimdi Valencia ayakta duramıyor.
Atak devam edecek. Caner. Ondan Pelkas.
Vur.
Dimitris Pelkas. Önü kapandı. Şimdi bıraktı topu Ozan'a. Ozan Tufan.
Çok iyi. Ya.
Pelkas'ı düşündü. İyi bir pas olmadı. Müdahale geliyor Oğuz'dan.
Krasic gibi bak bu adam.
Şimdi Sagal savunma arkasına koşu yapan Sako.
Oo, Altay alır, Altay alır. Hayır yeme, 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 yeme.
Sako karşı karşıya. Sako gol şansı.
Helal sana be Adamsın sen adam.
Szalai. Szalai.
Adamsın sen.
Bir anda geldi oraya, müdahale yaptı, korner.
Sen adamsın ya.
Kayıpları. Şimdi Caner. Samatta'dan
Oy.
Bu işte.
Pelkas'a. Pelkas ceza sahasına Samatta'ya.
Dur dışarı ver, dışarı ver.
Samatta ondan sağ tarafa Valencia'ya. Valencia'nın ortası. Sakıp ve top dışarıda.
Penaltı mı?
Sakıp ve korner.
Samat da arkaya görseydi arkada
Fenerbahçeli oyuncuların
Allah.
gözü yok ki arkası.
itirazı var.
Arkada gözü yok ki.
Fenerbahçe hata devam ediyor.
Ver ya da içeri gir.
Sinan. Caner. Bir orta daha geldi Caner'den.
Bir kafa.
Samatta
Hayır
Hadi
savunma.
be.
be.
Samatta kafayı vurdu.
İşte bunu diyorum, bunu.
Top savunmadan döndü.
20 ortanın biri geldi bize ya.
Szalai.
20 ortanın biri geldi ya.
Pasında hata var Szalai'nin.
Evet arkadaşlar 45. dakikaya girdik ve 4. hakem 3 dakikalık oynanmayan süre verdi ve durum şu an 0-0. Umarız ki şu 3 dakika içinde takımımız yani Fenerbahçe gol atar. Ama pek zannetmiyorum. İleriye gidiyoruz, çıkıyoruz, bir şeyler deniyoruz ama gol bulamıyoruz ama inşallah ikinci yarı bir şeyler yapar Emre Belözoğlu ve galibiyeti getirir. Muhammed kanka nasıl bir ilk yarı izledik?
Baskılıyız, etkili değiliz. Yani son pasları yine yapamıyoruz.
Evet, son pasları yapamıyoruz, doğru. Ferhat sence?
Yani iyi oynuyoruz aslında, baskılı ama son vuruşlar sıkıntı.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, bu 3 dakikayı izliyoruz. Maç ilk yarı bitiminde tekrardan buradayız.
Yaptı ortayı.
Korneri ver.
Mustafa kafayı vurdu ve ilk yarı bitti.
Korneri vermedi ya.
Fenerbahçe 0, Yukatel Denizlispor 0.
Evet, ilk yarı bitti arkadaşlar. 0-0'lık bir skor var ilk yarıda. Yani bir şey diyemem. Fenerbahçe oynamaya çalışıyor ama gol atamıyor. Denizlispor'da kontra ataktan bir iki pozisyon buldu. Onlar da değerlendiremedi. Zaten biz ilk yarı görüşlerimizi yaptık. O yüzden ilk yarımızı kapatıyoruz. Kapatmadan önce güzel bir like patlaması yaparsanız çok güzel olur. İlk yarımız bitti. İkinci yarı tekrardan buradayız. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci yarımız başladı. Biliyorsunuz ilk yarı 0-0'lık bir sonuç vardı. Umarız ki ikinci yarı takımımızın yani Fenerbahçe'mizin golü veya goller olur ve bu maç kazanırız. Biliyorsunuz çünkü Galatasaray ve Beşiktaş puan kaybetti. Bizim de kazanmamız lazım. Umarız ki kazanırız. Bismillah diyoruz ve izlemeye
Devam ediyoruz.
başlıyoruz yani devam ediyoruz, nasıl bir şey?
İzlemeye devam ediyoruz.
Çakla biliyorsan bu işi. Başlıyoruz. Zalai mı?
Salahi bir ortada ondan geldi.
Hadi be!
Kimse dokunamadı.
Gitmedi, bitmedi, bitmedi.
Atak devam ediyor. Valencia,
Valencia ne
Ya!
Diskerud.
yapıyor abi?
Şut mu atıyorsun, orta mı açıyorsun sen ya?
Büyük bir baskı kurdu Fenerbahçe. Caner,
Hadi!
Hadi!
Pelkas'a, Pelkas.
Ya dışarı!
Dışarı ver!
Pelkas dar açı.
Direkt!
Direkten döndü.
Hadi!
Bir daha!
Dışarı ver, Ozan bomboş!
Valencia orta.
Allah belanı ya!
Ayakta vuramıyor.
Valencia pasını aktardı Caner'e.
<laughs>
Caner Erkin yaptı ortayı.
Vur!
Fabiano yükseltti, vurdu.
Bir daha!
Ozan Tufan çekti sağda.
Vur artık!
Ozan direkte kaldı top.
Şut kaleci! Ya!
Müthiş bir baskı. Nefes aldı Denizlispor savunması.
Abi böyle bir şey olamaz.
Böyle bir şey yok ya.
Ters tarafa açılan top.
İçeride 10 kişi olalım, öyle orta açalım bari.
Valencia. Şimdi Caner bir ortada ondan geldi. Kafa vuruşu. Top dışarıda, karar out. Karar out.
Yemin ederim ben gidip orta açacağım ya.
Gol geldi lan. Gol lan bu. Bak.
Dakika 64.
Gol.
Caner Erkin.
Gol bu.
Onun ortası Samat.
Gol bu!
Gol!
Gol bu gol!
Samatta!
Gol bu!
Ben ne dedim? Ben ne dedim?
Gol bu gol!
Bu adam adam akıllı, kafasına bir orta açın, bu adam atar işte.
Ne dedim lan ben, ne dedim? Gol mü dedim, gol oldu.
Yukatel Denizlispor.
Gol be!
Samatta.
Döndün hadi, döneceksin oğlum sen, döneceksin Samatta hadi.
64. dakika.
Samatta.
Yani 64 dakika boyunca, yani bir saat boyunca kapana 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 kapana
Ligdeki son golünü. 5 maça gol orucunu sonlandırıyor Samatta.
gol attı. Yani kapana kapana derken biz değil yani onlar kapandı, gol attık.
Fenerbahçe'de büyük sevinç. Oyuncular ve kulübe bir
<laughs>
<laughs> Kapana kapana yanlış bir cümle oldu.
arada. Fenerbahçe 1, Denizlispor 0.
Ve arkadaşlar Samatta'nın güzel golüyle 1-0
Caner
Bu ya bu.
öndeyiz.
ortayı yaptı.
Bu arada çok iyi ileri çıkıp çok güzel yükseliş, çok güzel kafa vuruş, çok güzel köşeye gol oluş.
Samatta golü attı. Çarpan top ağlarla buluştu Samatta.
Helal olsun. Ve 1-0 öndeyiz. Bakalım kalan dakikalarda neler yapacağız.
Buradan Fabiano.
Acılar.
Döndü Fabiano.
Aha!
Fabiano'dan top kaybı.
Aha!
Samatta ceza sahasına girdi.
Aha!
Samatta pasını çıkardı. Osayi Samuel.
Aa!
Korner. Osayi Samuel korner.
Bizim bunları kaçırmamız
İkinci gol yaklaşıyor Fenerbahçe.
harika ya, harika.
Fabiano'dan
Kimin tipine bak.
köşe vuruşunu kullandı.
Uy!
Yerden oynadı. İrfan Can!
Gol! Aynısını Başakşehir'de attı İrfan!
İrfan Can!
İrfan! Ama sevincini yapmadı.
Fenerbahçe formasıyla ilk golü İrfan Can
İrfan Can Kahveci! 2 yaptı.
Zalai saçını düzeltiyor.
Fenerbahçe formasıyla
Kim?
Zalai.
5. maçında golle tanışıyor İrfan Can Kahveci.
Sizin. 2-2. Aynı golü Başakşehir'de de attı.
Aynı Başakşehir'de olduğu gibi ceza yayından sol ayağının bir İrfan Can golü bu.
Ya çalışılmış bence bu. Kaleciyi de şey yaptı ha.
Cüneyt çıkmıyordu bir ara.
İrfan Can Kahveci.
Bu arada Zalay'ya çarpmış. Samatta'nın şortuna çarpıyor.
Cüneyt Çakır.
Ve VAR'a iptal.
Ve evet, karar offside. Ağlarla buluşan top gol tehlikesi anlıyor.
Abi ya, abi ya. İrfan Can ne güzel gol atmıştı ya.
Oyun çift vuruşla başlayacak dedi Cüneyt Çakır. Öncesinde değişiklikler.
Arkadaşlar yaklaşık 1,5 dakika falan dinlendi ve iptal kararı verildi. Bu arada iptal kararı bizce doğru.
Sakıp
Sizce de öyle değil mi? Evet.
Hasan Ayaroğlu değişikliği Denizlispor'da.
Skor tekrardan 1-0'a geri geldi. Bakalım. Normal sürede bu 3,5-4 dakika izliyoruz. Umarız ki gol yemeyiz. Evet arkadaşlar 90. dakikaya girdik ve 4. hakem 7 dakikalık oynanmaya süre verdi. Ve gerçekten bize çok fazla geldi. 7 dakikalık oyun durmadı. Bir 1,5-2 dakikalık bir VAR kontrolü vardı. Başka da öyle oyunun durduğu bir bölüm yoktu ama böyle bir karar verildi. Bakalım bu 7 dakika içinde neler olacak izliyoruz. Bu arada skorumuz da zaten belli, 1-0 önde yani.
İrfan Can indirdi topu Sosa'ya. Sosa'dan sağ tarafa Osayi Samuel'e kalabalık geldi
Harika. Mert Hakan.
Tekte.
Fenerbahçe. Osayi Samuel yerden çıkardı savunmanın İrfan Can
Vurun!
Ya abi yapma ya, yapma ya.
son anda ayakta Mustafa Yumlu.
Ben olsam çekerim bu arada. Adam pazara giderdi.
Sağ ayağıyla şansını denedi İrfan Can Kahveci. Durdu Thiam. İrfan Can ceza sahası dışında.
Sağ üstü oyna.
Mert Hakan Sosa'yı gördü.
Bitti. Bitti.
Jose Sosa.
Bitti. Mal.
Son bir müdahale, karar faul.
Özürlü lan bu Sosa, özürlü özürlü. Bomboş adam daha sana hayatının pasını atmış.
Böyle geldi Fenerbahçe.
At, vur, at.
Jose Sosa. 9 puanlık maç Fenerbahçe'nin.
Sonunda ya. Sonunda ya.
Şampiyonluk yarışında kartlar yeniden dağıtılıyor.
Çok önemli. Çok önemli bir galibiyet.
Kadıköy'de kazanan Fenerbahçe.
Çok önemli. Maç bitti arkadaşlar. Fenerbahçe 1-0 Samatta'nın kafa vuruşuyla attığı golle bitti maç. Önemli bir galibiyet Hatay'dan. Galatasaray Hatay'la oynadı, kaybetti. Beşiktaş Kasımpaşa'yla oynadı, kaybetti. Bizim için çok önemli bir maçtı ve kazandık. Şimdi maç sonu değerlendirmeleri alacağım. Muhammed, nasıl bir 90 dakika izledik?
Emre iyi kurtardı. Yani bu maç berabere de bitebilirdi, yenilebilirdik. İyi oynadık. Çok iyi değil ama daha iyi olmamız lazım. Malatya'ya yenip 2'de 2 yapıp yeniden yarışta olalım.
Ferhat.
İyi oynadık Denizli'ye göre ama son vuruşları geliştirmemiz lazım.
Evet.
Onlarda sıkıntımız var. Kazandık, mutluyuz.
Evet. Görüşlerimiz de bu kadar arkadaşlar. Umarım videomuz hepinizin hoşuna gitmiştir. Eğer gittiyse like tuşuna basmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.